Merhaba arkadaşlar, hay day Tayfası hepiniz hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce sizlerden şöyle güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Like'larınıza destek olursanız çok mutlu olurum der dediğim anda itibaren en son 8 levelde kaldık ve 9 levele doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Evet. Hemen toplayalım abicim. Bizim burada buğdaylarımız, mısırlarımız takır takır oldu abi. Burada ineklerimiz bizi bekliyor. Mö falan diye hemen sütlerimizi alıyoruz, sayıyoruz. İneklerimiz bizim için önemli. Ve buradan şöyle geliyoruz, tavuklarımızı falan da yumurtalarını toplayıp bizim çarkıfeleğimiz var. Hemen hızlı bir şekilde çarkıfeleği çevirelim bakalım. Ne gelecek, ne gelecek tahmin edebiliyorum. Süt mü? Güzel, süte ihtiyacımız vardı. Testi süt topla ödülünü topladık ve bir elması buradan geldi. Çok iyi. Şuradaki hediye kutularını açmaya başlayalım. İlk hediyemiz ne oluyor? Tabii ki de şeker fabrikasını açmış olduk abi. İkinci hediyeyi açalım. Burada ne oluyor? Ve mandıramız sonunda bize geldi arkadaşlar. Buradaki hediyemiz ne oluyor? Hemen bakalım. Patlamış mısır kabı da bize gelmiş oldu. Hemen şöyle buğdayları ekelim. Buradan ödülümüzü alalım. Yurttaş karne ödülünü vardık. 15 kez reklam verdik herhalde 10 kezimle. Ve seviye atmış olduk. Yeni seviyemiz. Mükemmel. Artık 9 seviye bir oyuncuyuz. Güzel. 3 tane tarlamız daha eklendi. 3 tane daha ekebileceğiz. Yani 3 tarla parçamız daha var. Barbekü açıldı. Barbekü bizim için bu levellerde gayet yeterli olacak ve işimize yarayacak. Havuç eklendi. Yani havuç artık üretebiliyoruz. Tereyağı üretebileceğiz. Pankek. Bu arada pankek 30 dakika falan sürüyormuş. Tebrikler. Etkinlik panosunu açtın diyor. Etkinlik panosu mu? Gelelim buradan. He, etkinlik panosu. Bu neymiş abi? Bak burası değişmiş. Eskisi gibi değil. Buradan ben anladım yani. Burada bir değişiklik var. Etkinlikler hakkında bilgi buradan ulaşabilirsin. Vurgulanan poster dok olarak içindekini görebilirsin. Hemen bakalım abi. Aa, buradan bir altın verdi. Ağlar ve ördekler etkinliği. Etkinlik panosunu değiştirmeleri güzel olmuş ya. Eskiden hani dümdüz bir şeydi böyle. Hiçbir şey göstermiyordu ama şimdi etkinlik panosunu daha bir renkli yapmışlar. Güzel yani. Bir tane satılamamış, teşekkürler. 504 altına ulaştık bu sayede, çok iyi. Biz hemen ticaretimizi döndüreceğiz abi. Ticaret yapıyoruz burada. Ticaret döndürmek için şöyle bir hızlı bir şekilde biraz pahalıya da olsa şey satacağım abi. Buğdayımızı satacağız. Hop, buğdayı sattık ve çok güzel. Gazete, evet, gazeteye bir kontrol edelim. Gazetede neler var neler yok. Gazeteye şöyle bir bakmam gerek abi. 10 altın, 15, 20 altına mısır buldum. Alabilirim. İşimizi görür. 20 altına bu. Aa, 10 altına da gidiyorum. Hemen şöyle buğday. Hemen şöyle 5 elmas verip genişletebilirim. 5 elması buna feda edebilirim. Gerçekten işe yapabilir. Şöyle 5 elması verdim ve bir alan daha açtık. Cadde dükkanında yerinde. Bu bayağı bir iyi oldu. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Hemen şöyle inek yemi yapabiliriz. 8 falan.
Şeker fabrikasını artık deneyebiliriz ama şeker kamışımız yok. Onun için gene toplayacağız. Ben buradan biraz krema ve tereyağı yapabilirim. İşimizi görür. Bu arada depolama arttıracağız. Onları yapmayı <laughs> unuttum ben. Ağıl depolamada yerimiz var arkadaşlar. Hemen şuradan ağıl depolama bir arttıralım. Hemen 100 kapasiteye ulaşsın. Çok iyi oldu. Buradan hemen ambarı da arttıracağım. Ambarda 100 kapasiteye ulaşsın. Bu seviyede bizim için gayet işimizi görecek bir seviye. He tamam, parçalar var. Hemen şöyle tarla parçalarımızı da alalım. Bu arada küçük bir düzende yapacağım ben, merak etmeyin. 730'a şey istiyor. Okey. Biraz para biriktirmemiz gerek. O anlaşılmış oldu. Buradakileri şöyle 39'luk bir görev yapalım. Bence iş görür. Mısır ekmeği de bulursam bir yerden alacağım. 30'luk görevi yapalım. Hemen kamyon siparişlerimize odaklanmaya devam edelim hızlı bir şekilde. Bunda 19 görev var ama XP olarak biraz az bir XP veriyor. Bu kadar şeyde değer mi bilmiyorum. <coughs> Mısır ekmeği bulursam bunu da alabilirim. Gazeteye hemen kontrol edelim. Gazetede neler var? Aa bir dakika. Şunu alabiliriz. Evet biraz pahalı gitti ama görev yapmak için aldım. Sıkıntı yok. Yani hesaptan gene altını bir şekilde buluruz arkadaşlar. Sıkıntı yok ama görev yapmak için biraz riske girdim. Problem değil. Hemen elimizde testere var. Testereyle şu iki ağacı bir yerinden sökelim abi. Çünkü dediğimiz gibi bize yer açılması gerek. Yer konusu bayağı önemli. 51 XP'lik olan şu görevi yapalım abi. Tamam mı? Hem bir tane istiyor. Diğer görevi de yapabiliriz. Bu sayede hemen bunu da gönderelim gitsin. Hemen kamyon siparişlerimizi hızlı bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi ben buradan buğday aldım ya. Buğday tekrar ekebilirim. Burada başka neler var? Bir bakalım şöyle. Ucuza buğday görürsem gene alacağım. 10 altınlık bir buğday gördüm. Şunları şöyle toplayalım. Tamam mı? Şu buğdayları şöyle bir ekebiliriz. Hop güzel. Şeker fabrikası. Şeker kamışı elimde yok şu an ama olursa yapacağım. Görevimiz geldi mi? Çok iyi abi. Şöyle bakalım hangi görev var? Buğday görevi mi? Elimizde buğday var zaten ya. 8 XP'miz. XP XP'dir abi. Sıkıntı yok. Gönder gitsin. Buğdayı topluyoruz. Buğday şu an gazetede de bayağı buğday bolluğu var. O yüzden ondan biraz yalan. Şeker kamışı buldum gibi lan, dur bakayım. Ha. Evet buradan da şöyle görevi aldık abi. 21'lik 23'lük görev var. Aa iki tane mısır yetiyormuş lan, dur. Mısır bulabilirsem hemen iyi kullanacağım ben. Gelsin gitsin bakalım. Kamyoncu abi biraz daha yürü. Hızlıca yürü abi, işimiz var. Evet. Çok iyi.
69'luk görevi yapabilmek için pankek ve şey yapması gerek. Pankek yapıp bir dakika, pankek yapabilmemiz için daha bizim şey almamız gerek. Krep makinesini almamız gerek. Pirzola mı? Neydi bunun adı ya? <laughs> Adını aklıma gelmedi. Barbekü makinesi alması gerek ama onu bu bölümde almayabiliriz belki, hiç belli olmaz. Belki de alabiliriz. 20 XP'lik olan şu görevi de yapacağım. Elden çıksın gitsin. Yerine ne geldi? Kilise görev geldi. Güzel. Tamam, bunu da yaparız. Başka ne var? Başka ne var? Mısır. Mısır, mısır. Bu arada buğdaylarımız oldu abi. Şöyle bir toplayalım. Tabii ki ambar hemen dolu işareti verdi. Ben buradan hemen 55 tane mısır olmuş ya. Vay be. Şöyle reklam vererek toplayacağım ki şey olsun abi. Hemen hızlı bir şekilde satın alım olsun. Hemen şuradan şu görevi de yapalım. Gitsin gelsin. Güzel. Şöyle. Ambar dolu uyarısı tabii ki verecek abi. Bu olmazsa olmaz. Bu oyunun <laughs> en can sıkıntı yanı ambar uyarısı vermesi. Ama o da problem değil. Başlarda buna zaten alışkın olmamız gerek. Diğer türlü baya bir zorlanırız abi. Geldin mi? Hop geldin. Güzel. Mısır gene ekelim biz abi hızlı bir şekilde. Satın alım oldu mu? Satın alım olmuş. Çok seri bir şekilde satın alım olmuş. Buğdaylarımız bayağı ticarette iş kazandırdı bize. Bir anda bakın paramız 768'e çıktı. İlk seviyeye göre bence gayet iyi bir durum. Şöyle bir yapalım. Elimdeki son buğdayı da satmayayım bari. Biraz kalsın. Ekmeğimiz çıktı. Güzel. Ekmekli olan bir görev vardı 68'lik. Ekmek, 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 ekmek önemli. Bir tane de ekmek yeri yapalım. Gazetemiz hemen yenilendi. Bir tane ekmek buldum, hemen alabilirim dedim. Aa, şunu alabiliriz ha. Bu bizim işimizi görür. Neden aldım bilmiyorum. Ama 100 altın bence gayet iyiydi. Aldım yani, işimizi görsün. 72'lik şu var. Onu alabilirim. Hatta aldım. Hatta krep de aldım. Hatta bunu da aldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani şu an görev yapmaya odaklandığım için şeye bakmıyorum fazla arkadaşlar. Nasıl diyeyim böyle? Level kasma, yani altın biriktirmeye bakmıyorum şu an. Level odaklı gittiğim için. O yüzden şeker kamışımı gördüm ya. Onu alabilirim 60'ında. Şeker kamışı önemlidir. 2 2'dir. Alamadık herhalde ama sıkıntı yok. Bakalım ne durumdayız. Şöyle şunları biçelim abi. Evet, 15'lik görevi yapabiliyoruz. 15'lik görev aradan çıksın. Git gel bakalım abicim. Güzel. Yine şeker kamışlık bir şey çıktı. 21 görevlik. Esmer şeker görevimiz de var. Ama esmer şekeri nasıl yapacağız? Orası biraz muamma. Problem değil, halledeceğiz.
Esmer şeker bayağı pahalı satılıyor aslında ama bir tane gördüm ben, bir tane daha alacağım. Paramız eksiye düşsün, sıkıntı yok. Parayı bir şekilde toparlarız. Biz şu an yolumuza bakıp önemli olan kamyon siparişlerini takır takır yapmamız abi. Bu arada bizim ekmek bize ekmek lazım. Ama ekmek şu an elimizde yok. Hemen şöyle diğer görevi de aldım. Buğdaylarımızı hemen hızlı bir şekilde biçelim. Hop gelin bakalım buğdaylar çok iyi. Yerimizde neler var? Hemen şöyle bir esmer şeker yapalım. Esmer şeker şu anda bayağı bir lazım gibi. Şeker. Ne istiyorsun abla? Şeker kamışı mı istiyorsun? 5 tane 42 diyorsun ha. Ama şu anlık vermeyeceğim. Bize lazım olan şeylerden birisi. Buğday gene ekebiliriz. Biraz ticaret dönsün. Hemen şöyle buğdayları satmaya devam edelim. Mükemmel. Güzel. Tavukların alemi, tavukların çıkmasına bayağı. Hemen geliyorum abi, şu görevi de yaparım. 19'luk görev vardı. Hemen bunu da yapalım. Bu da gitsin gelsin. Havuç bitsin yani. Havucu ayarlarız. Havucun bitmesi sıkıntı. Bu görevi de yaptık. Çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde buğdayları ekiyorum ve ekmeğimiz de çıktığına göre bir görev daha yapalım. Hemen 43'lük görev de bir gitsin gelsin. Ekmek önemli. Ekmek bayağı bir lazım oluyor. Bir tane daha ekmek yapalım. Buğday. Buğday bitti. Deli misin? Buğday hemen alırız ya. Bir altını satan bir arkadaş vardı ama tamam, sıkıntı yok. 10 altına satanlık alırız belki. Evet hemen buğdaydan aldım ya. Hani 10, 20, 30 hiç problem değil. Bize idare ediyor. Oo abi hoş geldin, sefalar getirdin. 112 istiyorsun. Normalde kaç istiyor? Bir dakika. Bir dakika bekle be. Ama dur, satın alım yok şu an ama reklam verelim hemen, satın alım olsun. Şöyle toplayalım ve 20 XP bence buna çok değmez ya. Bir de çok sıkıntılı şeyler istiyor. Bunu bir kaldırırım abi. 20 XP değmeyebilir. Patlamış mısırlık görevi yapabiliriz ama aslında. Bir dakika. Satın alım yok mu? Yok. Şöyle topla hemen. Patlamış mısır var mı? Yumurtalarımız birazdan çıkacak. İnek yemi oldu bu arada. İnekleri besleyebiliriz. Ama ineklerin beslenmesine daha var. Mısır varmış, hemen alabilirim. Aa, son anda kaptım ya. Görev için almıştım. Güzel oldu. Hemen şu görevi yapalım. 31'lik görev bizim için ideal. Gitsin gelsin abi. Yani gazeteyi kontrol etmekte önemli olduğunu tekrar bir kez daha görmüş olduk abi. Buradan da sizler de anladınız. Gazete bayağı bir önemli bizim için. Bu arada satın alım olmadı hala. Problem değil. Ben yan hesaptan da alabilirim buğdayları.
Evet, tavukların yemleri oldu ama yok, ambar uyarısı şu an vermedi. Tamam. Daha ambar varmış. Bir görev daha yapalım. 8'lik görev istiyor. 8 XP'ye bu kadar şey verilmez ya. Gerçekten çok az, saçma. Peki tamam. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Evet, ilerleme devam ediyoruz. 9 level olduk. 9 levelin yarısına yaklaştık. 10 level olma yolunda ilerliyoruz. Çiftliğimiz yavaş yavaş kendini geliştirmeye başladı. Bu bölümde gene yükseltmelerimizi yaptık. Belli şeyleri de yaptık ve adım adım ilerlemeye devam edeceğiz. Sizlerin desteğiyle beraber başka bir Hay Day Tayfası videosunu görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın arkadaşlar. Video buraya kadar izleyenler de beğeni atarsa çok sevinirim. Bay bay.